Merhaba arkadaşlar. Bu derste bir önceki derste tanımını verdiğim birkaç özelliği tekrar etmek istiyorum. Önce eşik değerden başlayalım. Bir kasın kasılabilmesi için verilmesi gereken en düşük uyarı şiddetine ne diyorduk? Eşik değer. Bakın burada eşik değerin altında bir uyarı verildiği için kasta kasılma meydana gelememiş. Fakat eşik değer de bir uyarı verildiğinde kas kasılmış, daha sonra gevşemiş. Sonra ne olmuş? Eşik değerin biraz daha üzerinde, biraz daha, biraz daha, biraz daha üzerinde uyarı şiddeti verilmiş. Fakat kasın boyu bakın sürekli kasılma boyu sürekli aynı. İşte bu kurala ne diyorduk? Ya hep ya hiç kuralı. Yani eşik değer ve onun üzerindeki şiddetteki uyarılara hep aynı cevabı veriyor. Buna biz ya hep ya hiç kuralı diyorduk. Bir kasın dinlenmesi, kasılması ve gevşemesi durumlarından oluşan grafiğe kasıl sarsı demiştik. A ile B arası neydi? Gizli evre. B ile C arası kasılma evresi. C ile D arası gevşeme evresi. D ile E arası ise dinlenme evresi. Şurası çok önemli arkadaşlar. Bir kas hem kasılırken hem de gevşerken ATP harcanır. Dikkat, hem kasılırken harcanıyor hem de gevşerken. Bunu biraz sonra sebebini açıklayacağım. Fizyolojik tetanos dediğimiz bir durum vardı. Onu da grafik üzerinde bir hatırlayalım. Bakın birinci durumda kasa uyarı verilmiş, kas kasılmış, daha sonra gevşemiş, dinlenmiş. Yine belli aralıklarla uyarı verilmiş, kasılmış ve gevşemiş. Fakat ikinci durumda uyarı gönderme aralıkları sıklaşmış. Dolayısıyla kas ne olmuş? Tam olarak gevşeyemeden bir daha kasılmış. Tam olarak gevşeyemeden tekrar kasılmış. Üçüncü durumda ise o kadar sık uyarı verilmiş ki kas hiç gevşemeye fırsat bulamadan kasılı kalmış. İşte bu üçüncü durumdaki haline ne diyorduk? Fizyolojik tetanos diyorduk. Şimdi gelelim bir çizgili kasın kasılma mekanizmasına. Bu hipotez Huxley'in kayan iplikler hipotezi olarak geçer. Biliyorsunuz çizgili kaslarda bantlaşma vardı. Geçen ders anlatmıştım size. Bir koyu bir açık bantlar şeklinde gözükür çizgili kaslar. Koyu gözüken bant miyozinin bulunduğu bölgedir ve ışığı çok kırdığı için biz bu bölgeye A bandı deriz.
Aktin ipliklerinin bulunduğu bölge ise ışığı daha az kırdığı için bu bölgeye I bandı diyoruz. Bakın bir I bir de A bandı olmak üzere bantlı bir yapı gösteriyor. Şimdi bunun daha yakından gösterimi üzerinde incelemeye çalışalım. Miyofibrillerin ince olanına ne demiştik? Aktin. Kalın olanlarına ise miyozin dedik arkadaşlar. Bunlar aktin, bunlarsa miyozin iplikleri. Şu maviyle gördüğünüz Z çizgileri arasında kalan birim sarkomer. İki Z çizgi arasına ne diyormuşuz? Sarkomer. Yani bir kas birimi. Bir kas birimi içinde sadece aktin ipliklerinden oluşan bölgeye, bakın şurada kestim çizgimi. Sadece aktin ipliklerinin olduğu bölgeye I bandı diyoruz. Miyozin ipliklerinin kapladığı bölgeye, ki bunun içinde bir miktar aktin de uzanıyor bakın. Miyozinin kapladığı bölgeye A bandı diyoruz. Miyozin ipliklerinin tek başına bulunduğu bölgeye, bakın aktin şurada kesilmiş. Bu kısımda sadece miyozin iplikleri var. İşte bu bölgeye de ne diyoruz? H bandı diyoruz. Şimdi bir kas kasılırken neler oluyor? Ona bakalım. Aktin iplikleri miyozin iplikleri arasında ne olacaktır arkadaşlar? Kaymaya başlayacaktır. Bu kayma sırasında iki taraftan da bu şekilde bir hareket olacağı için H bandı ne olur? Daralır. Bakın şurada kasılmış hali gösteriliyor. H bandı daralır, hatta kaybolabilir ilerleyen durumlarda. I bandı ne olur bakın? Yine aktin miyozin üzerinde ilerlediği için I bandı da daralır. A bandı ne olur? Miyozinin kapladığı alan demiştim. Miyozinin boyu kısalmıyor. Aktinin boyu da değişmiyor. Burada sadece aktin miyozinler üzerinde kayıyor arkadaşlar. Dolayısıyla A bandı değişmez. Peki kasın hacmi ne olur? Kasın hacmi yine değişmez. Sadece boyu ne yapar arkadaşlar? Boyu kısalır. 2Z çizgi ise birbirine yaklaşır. Gevşeme sırasında da bunun tam tersi olur. Yani kas gevşerken H bandı genişler, I bandı genişler, 2Z çizgi birbirinden uzaklaşır, kasın boyu uzar. Neleri değişmez? A bandı değişmez, hacmi değişmez, aktin ve miyozinlerin boyu değişmez. Şimdi bu kuralları bir de maddeler halinde görmeye çalışalım.
Kas kasılırken neler oluyormuş bakın. Önce değişmezleri bir görelim. Sorularda çok karşınıza çıkacak. Buna dikkat edin. Aktin ve miyozin ipliklerin boyu değişmiyor. A bandının boyu değişmiyor. Kasın hacmi değişmiyor. Şimdi diğerleri nasıl değişiyor bakalım. Z çizgiler birbirine yaklaşıyor. Sarkomerin boyu kısalır. İki Z çizgi arasına biz sarkomer demiştik. I bandının boyu yine kasılmadan dolayı kısalır. H bandı kaybolur, daralır, hatta kaybolabilir. Kasın boyu kısalır, genişliği ise artar. Gevşeme sırasında bunların tam tersi olacak. Bakın değişmeyen şeyler yine burada da aynı şekilde değişmez olarak yazdım sizlere. Şimdi gelelim bir kasın kasılmasının kimyasal işleyişine. Çizgili kaslarımıza gelen sinirler somatik sinirlerdi ki bunlar miyelinliydi. Bu sinirlerin dendritten aksona doğru uyartısı geliyor. Sinir sisteminde anlatmıştım size. Dendritten aksona doğru uyartı geldiğinde işte bu akson ucuna motor uç plak diyoruz arkadaşlar. Motor uç plak. Ve bu motor uç plakla kas arasında sinaps dediğimiz bir bölge var. Tamamen birbirine değer durumda değil. Bu sinaps dediğimiz boşluğa motor uç plakta bulunan sinaptik keseler uyartı buraya geldiğinde sinaptik keseler hücre zarıyla kaynaşıyor ve içindeki maddeleri bu boşluğa döküyor. Buradaki en önemli nörotransmitter madde ki bu sinaptik yumruların içindeki maddelere nörotransmitter madde diyorduk. Kasla ilgili en önemli nörotransmitter asetilkolin. Asetilkolin sinaps boşluğuna döküldükten sonra karşı hücredeki reseptörlere bağlanıyor arkadaşlar. Buradaki reseptörlere bağlanınca sodyum geçirgenliği artıyor hücrenin. Dolayısıyla hücrede elektriksel bir değişim başlıyor. Kas hücresinin içine şuradan bakacak olursak, kas hücresinin içinde endoplazmik retikulumuna ne diyorduk onun? Sarkoplazmik retikulum diyorduk. Ve sarkoplazmik retikulumda kalsiyum iyonları var. İşte asetilkolin bu hücreyi uyarıp sodyum geçirgenliğini artırdıktan sonra sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar sitoplazmaya geçiyor ve sitoplazmada bulunan aktin ve miyozinlerin arasındaki enzimi aktifleştiriyor. Ne enzimi var burada? ATP az enzimi. ATP az enzimi aktifleşince ATP ADP ve fosfata dönüşüyor. Dolayısıyla ne açığa çıkıyor? Enerji açığa çıkıyor. İşte bu enerjiyle aktin iplikleri miyozin iplikleri üzerinde kaymaya başlıyor. Böylece kas kasılmış oluyor. Kimyasal işleyişi bu şekilde. Bir de diğer şeklimizde görelim bunu. Bakın burada yine bir başka şekil üzerinde anlatayım. Somatik sinirlerin miyelinli olduğunu söyledim. Motor nöronlarla emir kasa geldi. Kas üzerinde sonlanma noktalarına ne dedik? Motor uç plak dedik, akson ucuna. Buradaki sinaptik yumrularda nörotransmitter maddeler var ve bunlardan asetilkolin sinaps boşluğuna döküldü. Kas hücresindeki sodyum geçirgenliğini artırdı ve böylece elektriksel bir değişim başladı. Kalsiyum ATP azı aktifleştirdiği için aktinler miyozinler üzerinde kaymaya başladı. Bu şekilde kas kasıldı. Peki kas kasılması sırasında enerji kaynakları hangi sırayla kullanılır? Şimdi buna bakalım. Sırasını önce ben size bir yazayım arkadaşlar. Önce orada bulunan ATP kullanılır. Daha sonra kreatin fosfat dediğimiz bir molekül var. Biraz sonra anlatacağım. İkinci sırada bu kullanılır. Daha sonra glikojen şeklinde kaslarda biliyorsunuz glikozu depo edebiliyorduk. Glikojen kullanılır. Glikojeni tabii nasıl kullanacak? Glikoza çevirerek kullanacak. Glikozu da oksijenli solunumda kullanır. Fakat yeterli oksijen gelmediğinde çizgili kaslar için söylüyorum, laktik asit fermentasyonunda kullanabiliyor. Şimdi bunların kullanım sırasında başına neler geldiğine bir bakalım. Orada bulunan ATP, ATP az enzimiyle ADP ve fosfata parçalanırken aradaki yüksek enerjili bağları kopardığı için bir enerji açığa çıkar. İlk sırada kaslarımız bunu kullanır. Kasılma sırasında ikinci sırada burada bulunan, bakın kas içinde bulunuyor bu madde. Kreatin fosfat ADP'ye fosfatını aktarabiliyor. Ve böylece kısa yoldan ATP üretmiş oluyoruz. Geriye ne kaldı? Kreatin. Ve bu ATP'yi de işte yine ikinci sırada kullanabiliyoruz. Dinlenme sırasında ne yapar? Bu kreatin ATP'den tekrar kendisine fosfat bağlar. Dolayısıyla tekrar kreatin fosfata dönüşür.
Üçüncü sırada ne kullanılır dedik? Glikojen kullanılır. <coughs> Pardon. Glikojeni glikoza çevirir. Biliyorsunuz glikojen şeklinde bir kaslarımızda bir de karaciğerde depo edebiliyoruz. Kaslarımızdaki glikojen depolarını kullanıp glikoza hidrolizle çeviriyoruz. Oksijenli solunumda kullanıp glikozu enerji elde ediyoruz. Bu enerjiyi kullanıyoruz. Fakat yeterince oksijen ulaşmadığında laktik asit fermentasyonuyla da enerji üretebiliyoruz. Laktik asit fermentasyonunda oluşan enerji az, oksijenli solunumda fazla biliyorsunuz. Bu laktik asit geri dönüşümlü bir madde. Laktik asit kaslarda biriktiği zaman hem kana geçiyor hem de kasların arasında kalabiliyor. Kasların arasında onları sıkıştırıyor ve ertesi gün hamlama dediğimiz yorgunluk durumu ortaya çıkıyor. Yine laktik asit kana geçtiği için beyindeki yorgunluk merkezini uyarıyor. Yine kendimizi yorgun hissediyoruz, halsiz hissedebiliyoruz. Laktik asit dinlenme durumunda kaslarda pürüvata dönüşüp oksijenli solunuma girebildiği gibi kan yoluyla karaciğere gidip glikoza da dönüşebiliyor ve fazla glikozu karaciğerde glikojen şeklinde depo ediyoruz. Evet arkadaşlar, kasılma sırasında hücrede neler azalır, neler artar? Böyle sorularla da karşılaşacaksınız. O yüzden şu tabloyu bir inceleyelim. Kasılma sırasında ATP kullanılacağı için azalır. Kreatin fosfat kullanılacağı için yine azalır. Oksijenli solunumda glikoz ve oksijen kullanılır. Dolayısıyla bunlar da azalır. Glikojeni biz glikozlara çeviriyorduk. Dolayısıyla glikojen de azalır. Bunlar azalanlar. Peki artanlar neler? ATP kullanıldığında ADP ve fosfat oluşacaktır enerjinin yanında. Dolayısıyla ADP ve fosfat artar. Kreatin fosfat fosfatını ADP'ye aktarmıştı. Kreatine dönüşeceği için kasılma sırasında kreatin miktarı artar. Oksijenli solunumda karbondioksit ve su oluşacağı için bunların miktarı artar. Yine oksijensiz solunum yaptığında, laktik asit fermentasyonu yaptığında laktik asit miktarı artar ve ATP üretilip tüketildiği için sıcaklık artar. pH eklersek bir de laktik asit ve karbondioksitten dolayı burada pH azalır arkadaşlar.
Şimdi kasların bağlanma biçimlerini inceleyelim burada da. Arkadaşlar birbirine çalışma bakımından iki çeşit kas var. Birbiriyle zıt çalışan kaslara antagonist kaslar diyoruz. Birbiriyle aynı anda gevşeyen ve kasılanlara ise sinerjit kaslar diyoruz. Şimdi antagonist kaslara bir bakalım. Bizim kolumuzdaki kaslar, üstteki ve alttaki kas birbirine zıt çalışır. Yani bu kasıldığında alttaki açıcı kas gevşemiş durumdadır. Tam tersi durumda da alttaki kas kasıldığında üstteki kas gevşemiş durumdadır. İşte birbirine zıt çalışan bu şekildeki kaslara antagonist kaslar diyoruz. Kaslar bakın nasıl bağlı. Bir ucu az hareketli bir kemiğe, diğer ucu ekleme, tendon ya da kas kirişi dediğimiz yapılarla bağlı. Böylece sağlam bir şekilde tutuyor ve hareketi sağlıyor. Antagonist kaslara kolumuzdaki kapatıcı ve açıcı kaslara örnek verdik. Sinerjit kaslara ise karın ve sırt bölgesindeki kasları örnek verebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece iskelet, kas ve kemikleri ayrıca eklemleri de işlemiş olduk. Hareketin nasıl sağlandığını, desteğin nasıl sağlandığını öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste destek ve hareket sistemi ile ilgili hastalıklardan bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.